Merhabalar, Kardeşim dizimizin bu haftaki yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Asiye ve Doruk aşkı başlıyor mu? Kadir ve Melisa mutlu olabilecek mi? Tüm bu soruların ve daha da fazlasının cevabı şimdi videomuzda. Yalnız videomuza geçmeden önce Doruk ve Asiye aşkı başlasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı da göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Kenan'ın ölümü tüm dengeleri alt üst edecek. Suzan Akif Nebahat cephesinde ise sura durulmayacak. Çocuklar yaşadığı felaketten sonra yaşamlarını düzene sokmak için var gücüyle çalışırken Orhan'ın sunduğu teklif Kadir'le Ömer'i umutlandıracak. Kadir'in Süsen'le olan arkadaşlığını iç yüzünü öğrenen Melisa ise Kadir'le yüzleşmek isteyecek. Şengül'ün Nebahat'tan alacağı paranın haliyle girdiği borçlar Orhan'la arasının açılmasına da sebep olacak. Berk'in Aybike'ye zorla sokan planı ise beklenmedik olaylara yol açacak. Ve böylelikle bir analiz videomuzun daha da sonuna geldik. Analizimi beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmak için de zil bildirimimizi açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.